Ekosistem Airdrop serimizin onuncu bölümünde Base ağında mainnet işlemleri yaparak airdrop ihtimallerini değerlendireceğiz. Merhaba arkadaşlar, Airdrop Mühendisi YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç saat önce mainnet ağına geçmiş olan Base'in bridge işlemlerini ve N F T mintleme işlemlerini yapacağız. Bilmiş olduğunuz üzere daha öncesinde sizlerle birlikte testnet işlemlerimizi Airdrop Mühendisi YouTube kanalında yapmıştık. Bugün ise mainnet işlemlerini yapacağız. Daha fazla bu tarz videoların devamı için kanalımıza abone olmayı, bu videomuzu beğenmeyi ve bizlerden anında bir şekilde haberdar olmak için de bildirimler ikonunu açmayı unutmayın. Haydi gelin hızlı bir şekilde videomuza başlayalım. Görmüş olduğunuz üzere Build on Base'in Twitter sayfasına geldiğimizde arkadaşlar yaklaşık on dokuz saat önce bizlere böyle bir tweet atmış ve buraya sabitlemiş görmüş olduğunuz üzere. Base üssünün de dokuz Ağustos'ta aktif hale geleceğini söylemişler. Yani dokuz Ağustos'ta Base bizlere daha yeni şeyler de duyuracak. Şimdi şöyle aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar burada bir N F T mintlememiz gerekiyor. Bizlerin Base'in Mirror sayfasına giderek hem buradan bilgi edinelim hem de bir N F T'mizi mintleyelim. Evet, bu şekilde sayfamıza geldikten sonra arkadaşlar burada bizlere demiş ki bu yolculuktaki bir sonraki adımımızı duyurmaktan heyecan duyuyoruz. Artık Base köprü yani bridge aktif, ana ağımızda dokuz Ağustos'ta herkese açık olacak ve daha fazla gelişmeleri sizlere bildireceğiz demiş kısaca ve daha fazla burada bizlere bilgi vermiş arkadaşlar. Onchain Summer'ı kutlamak için de burada bizlere etkinlikleri hakkında Onchain Summer adresine Ethereum Base'i bağlarken hatıra Bridge to N F T'yi mintlememizi, Base Bridge sayfamızı kullanmamızı ve burada bazı görevleri yapmamızı bizlere söylemiş. Şimdi gelin sizlerle birlikte bu N F T'yi de mint yapalım. Hemen buradaki mint butonuna tıklayalım. Görmüş olduğunuz gibi bedava bir şekilde bu N F T'yi istediğimiz sayıda mintleyebiliyoruz. Sizler dilediğiniz miktarı seçerek mintleyebilirsiniz. Ben şimdi mint for free butonuna tıklıyorum ve MetaMask cüzdan adresimi seçerek bağlıyorum buraya. Ve daha sonrasında ise arkadaşlar Base ağında bu N F T'yi mintliyorum. Tabii ki de öncelikle bizlerin Base ağına birazcık Ethereum yollaması gerekiyor. Bu Ethereum'u da Base ağına nasıl aktarabiliriz derseniz hemen bir sonraki işlemimizde de sizlere onu göstereceğim. Ben denemek için daha öncesinde göndermiştim. O yüzden şu an bunu mint ediyorum. Fakat sizlere de hemen göstereceğim. Görmüş olduğunuz üzere Base ağında sıfır nokta yirmi iki dolarlık bir Ethereum'a ihtiyacımız olacak bunun için. Bu N F T'yi mintlememiz için. Ben altı adet mintledim. Sizler isterseniz daha fazla veya daha az mintleyebilirsiniz. Daha sonrasında tweetimize geri geldikten sonra arkadaşlar biraz daha aşağıya doğru iniyoruz. Daha sonrasında ise Base'in kendi bridge sayfasına geliyoruz arkadaşlar. Sağ üst köşeden Connect Wallet diyerek MetaMask cüzdan adresimizi bağlıyoruz. Tabii ki de bunun için ilk öncelikle bizlerin Ethereum Mainnet ağına Ethereum göndermesi gerekiyor. Benim şahsi fikrim böyle yirmi otuz dolarlık, elli dolarlık gönderseniz yeterli olacaktır. Daha sonrasında buradaki bridge butonuna tıklayalım. Accept diyerek burayı kabul edelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Zaten bu sayfa testnet adımlarımızı yaparken de vardı. Şimdi mainnet ağında olduğu için sadece gerçek paralarla yapacağız Arkadaşlar bu işlemleri. Şimdi Ethereum mainnet ağından Base ağına göndereceğimiz için hemen şu şekilde MetaMask cüzdan adresimize girelim ve üst taraftan Ethereum ağını seçelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim yetmiş dolarlık bir Ethereum'um var. Ben bunun şimdi belli bir kısmına sıfır nokta sıfır birine hatta sıfır nokta sıfır sekizine Coinbase ağına aktarmak istiyorum. Diğer paritelerde de varlıklarım varsa onları da aktarabilirim istersem. Ama benim içime en çok Ethereum yarayacağı için ben onu aktarıyorum. Daha sonrasında ise deposit butonuna tıklıyorum ve MetaMask cüzdanıma bir bildirim geliyor görmüş olduğunuz üzere. Yaklaşık altı dolarlık bir fee ödeyerek bu işlemimi gerçekleştireceğim. Şu anda yoğunluk olduğu için, herkes yüklendiği için fee ücretleri yüksek arkadaşlar. Sizler bu videoyu birkaç gün sonra da isterseniz yapabilirsiniz veya geceleri yapabilirsiniz. Fee ücretlerinin düşük olduğu zamanlar sizler için daha sağlıklı olacaktır. Ve görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar bir iç işlemin başarılı bir şekilde gerçekleşti. Base ağına geçmesini bekleyeceğim varlıklarımın. Bu da tabii ki birkaç saat veya daha fazla sürebilir. Tamamen yoğunluğa göre değişiyor arkadaşlar bu. Eğer benim Base ağında varlıklarım var ise arkadaşlar buradan withdraw bölümüne geliyorum. Accept diyorum ve Base ağında bulunan varlıklarımı Ethereum ağına aktarabiliyorum arkadaşlar. Benim dört dolarlık bir varlığım vardı mesela. Denemek için göndermiştim. Bunu Ethereum ağına da buradan bu şekilde withdraw butonuna tıklayarak gönderebiliyorum. Bir iç işlemimiz bu kadardı. Ben şimdi sizlerin Base ağına Ethereum gönderdiğinizi varsayıyorum ve diğer işlemlerime devam ediyorum. Daha sonrasında ise arkadaşlar Galxe sayfasına geliyorum ve burada Base'in bir etkinliği var. Buradaki etkinlikte bizlere işte bridge'in açıldığını söylemiş ve bazı bilgiler vermiş görmüş olduğunuz üzere. Diğer bridge yapabileceğimiz projeleri de burada göstermiş. Hop olsun, Celer Bridge olsun. Burada diğer siteler üzerinde de bridge işlemlerini gerçekleştirebiliyoruz. Ek olarak aşağıya doğru indiğimizde arkadaşlar burada bizlere bazı görevler veriyor. Buradaki görevleri tamamlamamız gerekiyor. Zaten sorular oldukça basit. Sizler buradan detay bölümüne giderek daha detaylı bir şekilde bu görevleri yapabilirsiniz. Twitter'dan takip etme olsun, tweet atma olsun, beğeni yorum yapma olsun arkadaşlar. Mesela buradaki detay bölümüne tıkladığınızda bizleri böyle bir sayfaya aktaracaktır arkadaşlar. Böyle bir sayfaya aktardıktan sonra burada link bizlerin karşısına çıkıyor zaten. Bu linke de tıklıyoruz ve MetaMask cüzdan adresimizi bu siteye bağlayıp arkadaşlar daha sonrasında Base ağına geçtikten sonra buradan da bu şekilde N F T mint diyoruz ve buradaki görevi başarılı bir şekilde tamamlamış oluyoruz. Burada yenileme ikonu bulunacak. Ona tıkladığımızda yeşil tike dönecektir. Daha sonrasında buradaki katıl butonuna tıklayarak bu görevimizi de tamamlıyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere çekilişe katılıyoruz. Bunun bitmesine de yaklaşık olarak üç gün var. Sizler bunu yaparsanız sağlıklı olacaktır. Daha sonrasında ise arkadaşlar yine Base ağında buraya cüzdan adresimizi bağlıyoruz Connect Wallet diyerek, ama mutlaka ve mutlaka unutmayın bizlerin Base ağında olması lazım ve içerisinde Ethereum olması gerekli. Biraz önce göstermiş olduğum üzere bridge kısmından Ethereum'larınızı buraya aktarmanız gerekli. Benim de sizlerle birlikte Göndermiş olduğum Ethereum'larım geçmiş zaten. dört dolarlık vardı, on dokuz dolarlık olmuş. Buraya gelip cüzdanımızı bağladıktan sonra buradaki Bridge Pass'i de mint nokta fun sitesinden mintlememiz gerekecek arkadaşlar. Bunu da yaptığımızda ilerleyen zamanlarda oluşabilecek airdrop ihtimallerini değerlendirmiş olacağız. Bilmiş olduğunuz üzere bu Build on Base, Coinbase'in desteklediği bir Layer iki projesi. Ben eminim ki ilerleyen zamanlarda bir token çıkaracaklar ve airdrop yapacaklar mutlaka. Buranın da linkini açıklamalar kısmına koyacağım arkadaşlar. Layer üç sayfasına gelerek de burada Onchain Summer on Base'in mainnet görevlerini yapabilirsiniz. Fakat bunu yapabilmemiz için bizlerin bir on level olması gerekiyor. Ben görmüş olduğunuz üzere level iki olduğum için burası kilitle açılmıyor. Level on olduğumda da gelip buraları sizlerle birlikte yapacağım. Buradaki First Quest butonuna tıkladığımda bizleri buraya aktarıyor ve bazı sorular sorarak burada X P'ler topluyoruz ve Base ağında işlemler yapmış bulunuyoruz. Bu da oldukça faydalı. Sizler gelip burayı da yapabilirsiniz. Son olarak ise arkadaşlar Orbiter Finance Base ağını buraya kendisine de entegre etti. Sizler isterseniz Orbiter Finance sayesinde de Base ağından Ethereum ağına, Ethereum ağından Base ağına varlıklarınızı aktarabilirsiniz. Fakat sadece Ethereum'u destekliyor şu anda. Tabi dokuz Ağustos'tan sonra daha fazla pariteler gelecektir ve Base ağı daha çok büyüyecektir. Sizlerin aklında bulunsun. İsterseniz burayı da kullanabilirsiniz. Daha fazla böyle videoların devamı için Airdrop Mühendisi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerle birlikte Ekosistem Airdrop serimize hız kesmeden devam ediyoruz ve en iyi fırsatları araştırarak sizlere detaylı bir şekilde anlatıyoruz. O yüzden bizleri desteklemeyi ve bu videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.